Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günümdü. Bugün ben sekiz yaşına girdim. Biraz makyaj yapmıştım. Şimdi onu sileceğiz sizlerle beraber. Hadi gidelim. Şurada bir bebek var. Onu göstereyim. Çok tatlı. Aseldir. Uyudu.
Gazlı bez. Daha fazla gazlı bez getirin çabuk.
Çok, çok, çok tatlı. yedi, sekiz, on. Yanakları tombul. Ben görünmem ki o zaman. Şöyle görünüyor muyum? Telefonla çekiyorum ben. Şimdi lavaboda şöyle bir makyaj yapmıştım. Ruj ve far, allık, pudra, fondöten, bilmem neler, bilmem neler. Elime şöyle aldım. Ben hep böyleyim bu arada. Makyaj yapmasam da biraz daha sıkayım. Aa, videonun ismini buldum. Nida'nın bakımı. Çok iyi. Nida'nın Hayal dünyasının bakımı. Hmm. Arkadaşlar. Şurası yara. Orayı çok sürmüyorum. Asel biraz daha eve gidecek. İsmi Asel. Asel değil de Asel Duru.
Şöyle yumuşacık oluyor. Sonra da birazdan krem süreceğim. Çok konuşamam. Arkadaşlar, biraz ıslandım. Şu an gözüm yanıyor. Havlumuzu aldık. Şimdi şöyle silindi mi? Ben de çok daha çocuk olduğum için makyaj çok yapmıyorum. Sadece özel günlerde, düğüne giderken. Atıyorum ki mesela düğüne giderken, doğum günümde, doğum günlerinde. Mesela bir arkadaşımın doğum günü var. Oraya giderken ben